Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kara delikten sürpriz oyuncaklar çıkartacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sihire başlıyoruz. Evet. Sihirli oyuncaklarımız gelsin. Arkadaşlar, birinci oyuncağımız çıktı. Kaç tane oyuncak çıkacağını bilmiyorum. Birinci oyuncağımız bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci oyuncağımızı buraya koyduk. Şimdi sıradaki oyuncağımızı alalım. Evet, sıradaki oyuncağımız gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda sıradaki oyuncağımız. Arkadaşlar çok ilginç. Bu parlıyor arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Kara delikten tek tek oyuncakları çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oyuncağa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda sıradaki oyuncağımız geliyor. Geliyor ve geldi. Evet arkadaşlar, şu anda sıradaki oyuncağımız da geldi arkadaşlar. Hemen bakalım. Arkadaşlar inanılmaz. Evet, sıradaki oyuncağımız. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra son oyuncakta. Evet arkadaşlar, şu anda geliyor. Geliyor ve geldi. Evet arkadaşlar, şu anda sıradaki oyuncağımız. Bu son arkadaşlar. Evet, böyle bir oyuncak arkadaşlar. Arkadaşlar çok ilginç. Bir tane kara delikten yüzlerce böyle sürpriz oyuncaklar çıktı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olun, evde kalın. Görüşürüz.